Arkadaşlar, KPSS'nin ilk ayağı olan genel kültür, genel yetenek kısmı bitti. Orada bazı hatırladığımız vatandaşlık ve güncel sorularına bakalım. Mesela güncel sorularından bir tanesi Forrest Gump'ı seslendiren kişiyi sormuşlardı. Cevaplardan bir tanesinde Sungur Babacan olması lazım. O yüzden cevabımız Sungur Babacan olacaktı. Vatandaşlıkta mesela yetki genişliğinin tanımı verilmişti. Yetki genişliği. Yetki genişliği biliyorsunuz ki valide bulunan bir özellikti. Şıklara muhakkak kaymakamı da koymuşlardır ama kaymakam değil, valinin bir özelliğiydi. TBMM komisyonlarında, yani Millet Meclisi komisyonlarında hangisi yoktur diye sorulmuştu. Şıklarda yanlış hatırlamıyorsam Maliye Komisyonu diye bir şey vardı. Maliye Komisyonu yok Millet Meclisi'nde. Şimdi <clears throat> genel bir şey, vatandaşlıkla alakalı belediye meclis üyesini görevden kim uzaklaştırırdı? Belediye meclis üyesini görevden kim uzaklaştırır? Görevden uzaklaştırma. Biliyorsunuz ki görevden uzaklaştırma İçişleri Bakanlığı'na ait ama görevine son verme Danıştay'a ait. O yüzden bize görevden uzaklaştırma dediği için İçişleri Bakanı bizim cevabımız olacaktı. <clears throat> Gelelim gözlemevi sorusuna, yani güncelde gelen bir soru. Doğu Anadolu Gözlemevi biliyorsunuz ki nerede? Erzurum'da. Bu sorulmuştu. Vatandaşlıkta hatırladığım çevre kanunu. Mesela çevre kanunu TBMM'de yürürlüğe girerse, çevre kanunu TBMM'de yürürlüğe girdi. Bunu resmi gazetede yayımlayan kim? Resmi gazetede yayımlayan Cumhurbaşkanı'dır. Çünkü Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayımlar. Güncelde mesela bezelye sorusu vardı. Bezelyelerin çaprazlaması ile ilgili bir soru vardı. Bezelye çaprazlaması. Biliyorsunuz ki bu fenin bir konusu ama genelde bileceğimiz bir kişi Gregor Mendel çaprazlama konusunda bu sorumuzun cevabı olacaktı. Güncelde gelmiş sorulardan bir tanesi Çeşmi Bülbül sorusu. Çeşmi Bülbül hangi sanatın sorusuydu? Bu bizde cam sanatı olacaktı. Yani 3. Selim döneminde Çeşmi Bülbül bizde cam sanatı olarak bilinen bir kısımdır. Aklıma gelenler bu kadar. Yine geldikçe böyle yazmaya devam edeceğim.